En kısa zamanda senden haber bekliyorum Ejder. Resmen benim inadıma yapıyor ya.
Hayatım sakin olur musun?
Olamam. O kız gözümün içine baka baka senin hayatına girmeye çalışırken ben sakin falan olamam.
Nağme, yapma Allah aşkına. Ya kız bize yardım etmeye çalışıyor.
Ha bir de iyilik meleği oldu küçük hanım. Ben onun niyetini çok iyi biliyorum. Hayır diyeceksin.
Hayatım.
Hayır diyeceksin dedim. En başına demeliydin ama yapmadın.
Başka seçeneğim var ha. Ya para bulmak için ne kadar uğraştığımı görüyorsun ama yok işte. O kadar para vermeye kimse yanaşmıyor.
O kızla birlikte çalışmanı istemiyorum. Onun derdi proje falan değil, sana yakın olmak.
Hayatım sakin olur musun? Hadi geç arabaya konuşalım daha sonra, tamam mı?
Ben sakinim zaten.